Evet, M X G P yarışları başladı. Neler hissediyorsun? İzlerken heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyız. Ee, yani güzel, ilk defa yani ben aslında ilk geliyorum buraya. Ee, hani bir değişiklik oluyor açıkçası bizim için de.
Nasıl buldun peki yarışları?
Güzel. Ben daha yeni geldim açıkçası. Dün yoktum burada. Dün de vardı. Yeni yeni izliyorum böyle ama güzel yani. İlk defa görüyoruz böyle.
Heyecanlandın mı peki yarışları izlerken? Hala devam ediyor.
Evet. Evet. Ya heyecanlı tabii, böyle hareketler falan yapıyorlar. Hani insan korkuyor bir yandan da ama güzel.
Ya bizim Afyon'umuzda böyle şeylerin düzenlenmesi mükemmel bir şey. Ee, bizler için de çok iyi oluyor. Stres atıyoruz. Ee, dünyanın gözü burada şu an. Mükemmel bir şey yani. Ta- heyecanı tarifsiz bir şey. Uçuyorlar resmen.
İzlerken, izlerken neler hissediyorsunuz?
İzlerken müthiş bir şey ya. Böyle bir şey var mı diyorsunuz? Yapılabilir mi diyorsunuz ya? Adam uçuyor yani. <laughs> Hepsi hepsi birbirinden güzel yani.
Özeniyor musunuz peki? Ben de yapsaydım keşke diyor musunuz?
Tabii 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 tabii. Motor sevdalısı olarak özenmez miyiz? Şuna bakın ya, motor özgürlük demek ya. Mükemmel bir şey.
Mükemmel yani, şu an çok eğleniyoruz, atlamalar falan mükemmel oluyor, öyle diyeyim size. <laughs> Yani şu an pek yani kelimeler kifayetsiz kalıyor, mükemmel bir şey. Kendim motor hastası olduğum için zaten hayranlarıyım bunların. Yani ben de istiyorum böyle bir yarışa katılmak da nasip kısmet, öyle diyelim. <laughs>
Orada kendini hayal ediyor musun yarışları izlerken?
Yani düşünüyorum da biraz zor gibi ama yine de hayal ediyorum ya.
Olsun, hiçbir şey imkansız değil, değil mi?
Evet, evet.
Çok heyecanlı, çok keyifli. Yani iyi yani.
Siz de orada olmak ister miydiniz peki, o yarışmacılardan biri?
Yani biz de motor kullanıyoruz ama yani bilmiyorum, yani profesyonel olmak lazım bunlar için. Keyif verici yani, heyecanlandırıcı.
Çok iyi. Ee, evet.
Heyecanlandın mı? Neler hissettin peki heyecandan başka?
Hmm. Birinci olanı tuttum. Çok karışıktı. Birinci olan. O.
Sen de onlar gibi yarışmak ister misin bir gün?
Evet.
Yarışmaları üç dört gündür e, yapılan organizasyonla birlikte, konserlerle birlikte eğlenceli vakit geçiriyoruz. Bugün de son günü inşallah güzel bir şekilde bitireceğiz yarışmayı.
Efendim, şampiyon belli olacak. Orada o yarışmayı izlerken heyecanlanıyor musunuz? Ben de orada olmalıydım diyor musunuz?
Evet, aynen. Ee, bir de şöyle bir durum var. Ufak oğlum da burada. Baba binebilir miyim diyor. <laughs> O bile o heyecana katıldı. Bizim için çok değişik bir e, olay oldu bugün. Özellikle yarışmanın son günü ve şampiyonun olması. İnşallah daha güzel e, etkinliklerde Afyon'da böyle güzel günlerde buluşuruz.
Yani çok eğlenceli bir yarışlar, böyle uçtuklarında falan çok heyecanlanıyorum. Yani çok güzeldi bence yarışlar, çok sevdim.
Sen de bir gün o yarışmacılardan biri olmak ister misin peki?
Bilmem, olabilir aslında.
Hayalin var mı böyle bir hayal?
Ee, pek fazla yok ama
Neden olmasın diyorsun?
Evet.
Çok güzel, beğendim.
Heyecanlandınız peki? Hala yarışmalar devam ediyor.
Evet, evet, evet. Daha yeni geldik biz de.
İlk kez mi geldiniz?
Evet, ilk kez geldik.
Nasıl buldunuz yarışmaları peki?
Beğendik. Çok güzel her şey.
Siz de o yarışmacılardan biri olmak ister miydiniz peki?
Bizden geçtik var mı?
Olmaz, yapamayız.
Dünya Motocross yarışmasındasın. Az önce yarışlar gerçekleşti. Nasıldı senin için?
Ee, eğlenceli geçti. Bayağı da heyecanlıydı böyle yarışanları izlemek, havada zıplamalarını falan izlemek. Düşenler oldu, yarıştan çekilenler oldu. Bayağı eğlenceliydi. Güzel geçti herkes için. Güzel bir festival Afyon adına. dört senedir üst üste Afyon'da yapılması Türkiye için bence güzel. Yani dünyanın dört bir yanından şuralarda görüldüğü üzere böyle yabancılar falan da var. Dört, dünyanın dört bir yanından gelip izleyenler burada Afyon'da buluşuyor. Bence gayet güzel bir aktivite, festival.
Sen de bir gün o yarışlarda yer almak ister misin? Öyle bir hayalin oluştu mu onları izlerken, yarışı izlerken?
Ee, yani cidden insana geliyor ya. Böyle izlerken nasıl desem sanki orada yarışıyor gibi hissediyorsunuz ve ileride yarışasınız geliyor. Ben aklıma geldi birkaç kere ama nasipse olur.
Ee, yani çok heyecanlı. Ee, böyle bir festivalin yani şampiyonunun hani Afyon'a gelmesinden dolayı e, mutluluk duyuyoruz. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Ee, hoş.
Siz de orada olmak ister miydiniz o yarışmacılardan biri?
Tabii ki çok isterdim, evet. <laughs>
Efendim hemen size dönüyorum. Siz neler hissediyorsunuz?
Çok güzel, böyle etkinliklerin burada olması çok güzel, çok eğlenceli, çok mutluyuz.
Heyecan veriyor mu efendim izlerken?
Tabii ki, aynen öyle.
Evet, çok beğendik, çok heyecanlı geçiyor. Ee, gururluyuz böyle bir organizasyonda.
İzlerken heyecanlandınız mı hiç?
Evet, çok heyecanlandık gerçekten. Çok güzel yarışıyorlar. <laughs> Çok mutlu olduk.
Peki efendim, o yarışmacılardan biri de siz olmak ister miydiniz?
Evet, heyecanlı isterdik. Adrenalin severim. <laughs>
Ee, çok heyecanlı geçiyor gerçekten. Ee, bugün yarışların son günü, çok keyif aldık.
Çocuğunuzla beraber gelmişsiniz, onu da heyecana ortak ediyorsunuz.
Evet.
Ee, o da bir gün bir motorcu olur mu sizce?
Olabilir belki. Kendisi adrenalin çok seviyor çünkü.
Nasıl buldunuz peki yarışmaları, etkinliği?
Gayet güzel, etkinlik güzel, yarışmalar güzel, sosyal aktiviteler güzel, çocuklara yönelik etkinlikler çok güzel, çok faydalı çocuklar açısından. Biz de çok memnun kaldık.
Dünya Motocross yarışmaları başladı ve az önce çok coşkulu, çok heyecanlı yarışmalar burada sizin gözünüzün önünde gerçekleşti. Neler hissettiniz? Nasıldı yarışlar?
Bize çok eğlenceliydi. Hani e, ilk defa geliyoruz biz. Pandemiden dolayı gelememiştik. Gayet eğlenceli yani Afyon'a da gerekiyordu bence.
Nasıl buldunuz peki? Siz de heyecanlandınız mı? O coşkuya, o heyecana kapılabildiniz mi izlerken?
Heyecanlandık, heyecanlandık. Yani birbirlerini geçmeleri, virajları almaları gayet güzeldi, heyecanlıydı.
Siz de bir gün o yarışlarda olmak ister misiniz peki? Böyle hayalleriniz oluştu mu izlerken?
Evet, aramızda konuştuk aslında ama tabii ki <laughs> biraz uzak bize.
Çok güzel. Ben tam Mersin'den geldim ben. Ha, kendim Afyonluyum ama.
Sadece motocross için mi geldiniz?
Evet, evet, evet.
Wow.
Ben evvelden de seyrediyordum.
O zaman çok sevdiğiniz, çok aşık olduğunuz bir spor dalı.
Evet. Maalesef evet. Evet, evet.
E siz de mi sporcu olacaktınız ya da motocrossçu?
Yok, aa, yok genç gene binmişizdir de. Yaşımız altmış beşi geçti bizim. Bu yaştan sonra futbol şey, sporcu olacak halimiz yok.
Ama efendim Mersin'den kalkıp gelmişsiniz.
Ama ben bütün...
Bu çok önemli bir şey.
Ee, ya biraz işte memleketi de özledik, öyle de geldik. Bu da manası oldu.
Beğendiniz mi peki etkinliği?
Çok güzel, çok güzel olmuş. Dört dörtlük. Organizasyon olsun, alan olsun. Yani çok şahane olmuş.
Efendim he- izlerken peki heyecanlandınız mı? Heyecanlanıyor musunuz?
E, tabii ki işte koştura koştura çarşıya gittiydik, koştura koştura geldik.
seksen üçten seksen altıya kadar motocross yaptım. İsviçre'de.
Gerçekten.
Evet.
Nasıldı peki, şampiyonluk elde edebildiniz mi efendim?
Ben e, profesyonel yapmadım bunu. Ben normal yaptım.
Ama heyecan hala bitmemiş. Şu an hala motocross'tasınız.
O heyecan bitmedi. Aynen, aynen, aynen.
Neler hissediyorsunuz izlerken?
Kendi uçtuğum günleri uç yapıyorum.
Gençliğinize mi dönüyorsunuz?
Ger- gerçekten. Ama bayağı heyecanlanıyorsun.
Hala izlerken mutlu oluyor musunuz peki?
Kesinlikle, kesinlikle.
Nasıl buldunuz peki yarışmayı, etkinliği, motocross'u?
Çok güzel, çok güzel. Organizasyon gerçekten güzel. Yani bir de internasyonel olması ben gerçekten sevindim.
Ya böyle bir organizasyonun burada Afyon'da olması çok gurur verici bizim için bir Afyonlu olarak. Ee, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, burada e, gerek yurt dışından gerek yurt içinden bir sürü e, Afyon'a misafir kabul ediyoruz ve çok iyi bir şekilde ağırladığımızı düşünüyorum Afyon olarak. Ee, bir haftadır buradayız biz. Ee, gerek gündüzki e, eğlenceler gerek akşamki konserler olsun. Çok güzel bir ortam var. Oğlumuzla, çocuğumuzla, eşimizle birlikte gelip eğlenebiliyoruz. Ee, çok gurur verici bir şey. Ee, e, yani böyle bir şeyin Afyon'da olması gerçekten bizler için mutluluk ve gurur kaynağı.
Efendim yarışmalar peki heyecan veriyor mu size?
Tabii e, yani ben ilk defa geldim. Yani geçen yıllarda gelmedim. Ee, oğlum özellikle istedi gelmeyi. Ee, geldik ve e, yani böyle yükseklerden uçmaları şeyleri falan hem oğlumuz için hem bizim için çok gurur verici.
Bir numara.
Yarışları beğendiniz mi?
Fevkalade.
Heyecanlanıyor musunuz izlerken peki?
Evet.
Tam bir motorcu edası var o yüzden.
Evet, evet. <laughs> Çok iyi, harika. Belediye başkanımızı kutluyorum. Çok harika bir e, festival oluyor.
Efendim valla görünüşünüzden kaynaklı olarak soruyorum. Gençliğinizde motor kullandınız mı?
Maalesef kullanmadım. <laughs>
Peki efendim, kullanmak ister miydiniz?
İsterdim ama <laughs> kullanamadım.
Şartlar el vermemiş.
Şartlar el vermedi.
Şartlar el vermemiş ona.
Peki teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Hoşçakalın.